Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Amma ba'd. Edersu saminu min suret Yusuf. Oturun oturun. Bugün Nesefi tefsirinin Yusuf suresinin 8. dersini 15. ayetinden itibaren okuyoruz. Felemma zehebu bihi. Ne zaman ki Yusuf'la gittiler. Yani ne demek?
Götürdüler.
Yusuf'u götürdüler. Ba olunca zehebu bihi olabilir. Yusuf'u gönderdiler, kendileri gitmediler.
Azam.
Olabilir ki Yusuf'la beraber onlar da gittiler. Yani ba'nın kaidesine göre. Burada hangisidir? Onlar da Yusuf'la beraber gitmişler.
Beraber. Hmm.
فَلَمَّا ذَهَبُوا بِهِ وَأَجْمَعُوا اَنْ يَجْعَلُوهُ فِي غَيَابَةِ الْجُبِّ. وَأَجْمَعُوا toplandılar. O kameraya değinme. Sen biraz bu tarafa gel. Ve ecma'u yani toplandılar. Yani karar verdiler ki en yec'alu fi gayabetil cübbi. Onun gayabetil cübbe yani kuyunun derinliğine, karanlığına koymayı, atmaya ne ettiler? Cem oldular, icma oldular, yani karar tuttular, ittifak ettiler.
İttifak ettiler.
Ne yaptılar o arada? Yusuf'u oraya attılar. Ve evhayna ileyhi, bize o arada Yusuf'a ne ettik?
Vahyettik.
Vahiy.
Tabi ihtilaflidir. Zahir o ki küçüklükte vahyettiler.
İlham diyorlar.
Bazı diyorlar yok, büyük olduktan sonra, 30 yaşından sonra.
Reşit olmuş.
Bazıları diyorlar vahiyden murad ilhamdır.
Hmm.
Bi emrihim letunebbi ennehum bi emrihim. Biz ona vahyettik. Dedik gün gelince sen bunların emrini onlara söyleyeceksin. Sen onlara diyeceksin siz kardeşiniz Yusuf'a böyle şöyle yaptınız. Ve hum la yeş'urune. Onlar vakıf değiller. Yani senin Yusuf olduğunu da bilmiyorlar.
Yani onlara haber vereceksin değil mi? Letunebbi ennehum söyleyeceksin ki.
Sen onlara haber vereceksin bir emrim. Onların yaptıklarından haber vereceksin.
Hı hı.
Onlar da bilmezler. Senin Yusuf olduğunu bilmezler.
Hı
Hani gittiler,
hı. Mısır'a gittiler de bilmedi.
konuştu onlara, onlar onu tanımadılar. Neyse bir tefsire inelim. فَلَمَّا ذَهَبُوا بِهِ وَاَجْمَعُوا اَنْ يَجْعَلُوهُ فِي غَيَابَةِ الْجُبِّ.
Ve ecma'u ey azemu ala ilqaihi fil bi'ri. Yani onu kuyuya atmak üzere azmettiler. Kesin karar aldılar. Bu bir hangi birdir? Ve hiye bi'run ala selaseti ferasihe min menzili Yakub aleyhisselam. Hazreti Yakup'un menzilinden, evinden 3 fersah uzakındaki bir kuyu idi. Bir fersah 1700 küsür metre galiba.
3 kilometre yani.
28.728 metre.
5 kilometre.
1700, bak 1500 olursa 4500 yapar.
28.
Yani 6000 yok.
4,5 kilometre.
5 5500 küsür.
6000'e yakın. 5000 küsür. Hı.
O
5500 küsür.
şey ama Hicaz şeyi.
Farklıdır. Biraz fark var.
Fars şeyi 6000 küsür.
5100.
Değişiyor yani bazı yerlere göre değişiyor.
Fersah değişiyor.
5100 Seyda. Tam 5100.
Değişiyor.
Yani sizin söylediğiniz rakama göre.
Yok 1700 küsür olursa
5500 falan.
3 fersah değil mi Seyda?
3 fersah yani 1800'de 1800'e yakın.
Her bir fersah 1800.
Yani 1000, 5000 küsür kilometre.
Değişiyor. Ben normalde 5500 diye şey
5400.
Doğru.
yapıyorlar.
Ve cevabu lemma, hani felemma'nın cevabı zehebu bihi fi'lu şarttır. Cevabı mahzufu nedir? Mahzuftur. Felemma zehebu bihi ve ecma'u en yec'aluhu fi gayâbetil cubbi. Bu da fi'lu şarta atıftır. O da fi'lu şart olur. Cevabı şart yoktur. Diyor cevap mahzuftur. Ve takdiruhu mahzuf cevabın takdiri faalu bihi ma faalu minel eza. Yani eziyet yönüyle ona yaptıklarını yaptılar. Çünkü onu dövmüşler, hakaret etmişler.
Tabii tabii.
Fakat ruviye, gerçekten ona eziyet yaptılar diyor. Evet. Fakat ruviye, hadis olarak rivayet ediliyor. Zayıf olduğu için ruviye diyor. Ennehum onlar lemma berezu bihi ilel beriyeti. Onunla beriyete doğru zahir olunca, yani onunla çöle gidince, babaslarından uzaklaşınca, yerleşik alandan uzaklaşınca ezheru lehul adavete. Ona adaveti ne ettiler?
Zahir ettiler.
Ona adaveti zahir ettiler. Ezheru lehul adavete.
Adavet.
Adaveti zahir ettiler, izhar ettiler. Ve darabuhu. Onu vurdular, dövdüler.
Vurdular.
Ve kadu yaktulunehu. Yani yakın oldular ki onu öldürecekler.
İyi dövmüşler yani.
Yani
Neredeyse.
Çok dövmüşler.
neredeyse onu öldürecekler. Yani öldürmeye yaklaştılar.
Hmm.
Yani ne demek? Fena dövdüler.
Femena'ahum Yahuza. Yahuza onları ne etti? Mena etti.
Engelledi.
Eğer men etmeseydi belki öldüreceklerdi. Felemma eradu ilqa'ehu fil cubbi. Ne zaman ki Yusuf'u kuyuya atmaya irade ettiler, taallaka bisiyabihi. Onların elbiselerine ne etti? Yapıştı. Feneza'uha. Onlar o siyablarını çıkarttılar. Min yedihi, onun elinden. Feteallaka bihaitil bi'ri. Bu sefer birin kuyun duvarına yapıştı.
Yapıştı.
Düşmemek için içine. Ferabatu yedeyhi. Ellerini de ne ettiler?
Ayırdılar.
Bağladılar. Bağladılar.
Evet.
Bağladılar elleriyle bir şeyi tutmasın. Ve neza'u kamisehu. Onun kamisini, atletini çıkarttılar.
Çıkarttılar.
Liyulattihûhu biddemmi. Ta ki o atleti kanla bulaştırsınlar. Feyahtalu bihi. O demle, atleti demle bulaştırmayla ta ki hile yapsınlar. Ala ebihim, babalarına. Yani işte kurt geldi, Yusuf'u yedi, atleti de işte budur, kanlidir. Ve delluhu fil bi'ri. Delluhu demek onu tutup atmamışlar. Yani niyetleri öldürmek değil ya. Onu ipe saldılar, kuyuya saldılar. Artık bir iple neyle onu kuyunun dibine ne ettiler? Saldılar.
Dellevhu değil, değil mi?
Ve dellehu değil mi? Ve dellehu.
Dellevhu.
Dellev.
Delle, della,
Dellu.
Lev.
dellu.
Delle.
Niye?
Delerden biraz hocam.
Ha, idladan gelir. İdladan gelir. Doğru. Ve dellevhu. Benimki yanlış. Bu della yüddelli'den geliyor.
Tedliyet.
Oldu mu?
Kova mı dellev yani şey mi yaptılar?
Dellu yani saldılar.
Sarkıttılar. Saldılar yani.
Yani
Kovayla mı saldılar?
Sarkıttılar.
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 Ha, sarkıttılar şeyi.
Yani bir ipe falan bağladılar.
Kuyuya sarkıttılar.
Onu kuyuya sarkıttılar.
Hı hı.
Ve kâne fîhâ mâun. O kuyunun içinde de ne vardı? Su vardı.
Su var.
Evet.
Fesakate fihi.
Hı, Yusuf düştü.
O suyun içine düştü.
Düştü Yusuf.
Sümme eva ila sahreti. Sonra kuyunun içine demek ki taş vardı. Veyahut da hani kuyunun duvarını yaparken taş uzanmıştı içe doğru.
Kenardan
Taşın o kaya, o taşın doğru gitti.
sığındı.
Fekame aleyha. Taşın üzerine ne etti? Durdu. Ve huve yebki, ağlıyor.
Ve kan yapacağı bir şey yok.
Yok.
Ağlasa da kime ses gider.
Yani,
Ve kana Yahuza ye'tihi bit-ta'ami. Yahuza her gün ona taamla
Yemek.
yemek getiriyor.
gelirdi. Yiyecek getiriyordu, veriyordu. Ve yurva, böyle bir hadisle rivayet ediliyor. Enne İbrahim aleyhisselam hine ulqiye finnari, Hazreti İbrahim nara atılınca cürride an siyabihi, yani Nemrut'un askerleri onu da elbiselerinden ne ettiler? Soydular.
Cürride anhu siyabuhu mu?
Yani yok, an siyabihi. Cürride an siyabihi.
Anhu siyabuhu.
Sinki farklı. Cürride tecrid edildi, yüzüldü anhu ondan siyabuhu.
Hı. Siyabuhu.
Benimki cürriden siyabi. İbrahim elbiselerinden ne yapıldı? Tecrid edildi.
Edildi.
Yani soyuldu.
Hı hı.
Fe'etahu Cibrilu aleyhisselam bi kamisin min hariril cenneti. Cennet haririnden bir kamisi getirdi. Cibril böyle bir kamisle ne etti?
İbrahim Aleyhisselam geldi.
Böyle bir kamisle geldi.
Hı.
Oldu.
Evet.
Feelbesehu, Cibril o kamisi giydirdi. Feelbesehu, hayır. Feelbese giydirdi.
Cibril
Cibril hu o
Hı hı. Bu
o kamisi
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 İyyahu İbrahim.
iyyahu İbrahim'e giydirdi.
İbrahim'e. Evet.
Ya onların şeriatında harir erkekler için halaldi veya cennet hariri olduğu için zaten cennet ehli harir giyerler, ondan halaldı.
Bu hariler gibi değiller.
Veyahut da daruret için
Önceden de haram mıydı ki yani?
bilmiyoruz diyor. Ya onların dininde halaldi.
Mesela alkol, içki gibi mesela hani.
Evet. Yani olabilir ki o günkü o zamanki dininde helal olabilir.
Yani helal de olabilir. Evet.
Veya cennet hariri olduğu için halalmış.
Evet.
Veya daruret için. Ed-daruretu tubihul mahzurat.
Mazura. Bu kamis Resulullah'a ulaşmıyor mesela.
Yok. Fedefa'ahu İbrahim aleyhisselam ile İshak.
Yusuf'a ulaşıyor. Yusuf'a geliyor o kamis.
Diyor Hazreti İbrahim bunu oğlu İshak'a veriyor.
Hı hı. İshak Yakup'a veriyor.
Ve İshak ile Yakup. İshak da oğlu Yakup'a veriyor.
Hı hı.
Fecealehu kılıyor. Hu o kamisi Yakub'u Yakup fi temimeti. Yakup o kamis demek ki inceymiş, ipekten ya. Böyle katlanmış bir nüsha haline getirmiş.
Hı hı.
Allaka fi unuki Yusuf aleyhisselam, onu Yusuf aleyhisselamın boynuna takmış.
Böyle.
Onlar da o nushayı görmemişler üzerinde. Görseydiler alırlardı. Veya Allah göstermemiş. فَأَخْرَجَهُ Cibrilu, Cibril o kamisi o temimeden çıkardı. Ve elbesehu iyyahu.
İyi.
Onu Hazreti Yusuf'a ne yaptı?
Giydirdi.
Giydirdi. O çıplak kuyuda kalmadı yani. O kamisle onu giydirmişti.
İsrailiyattan diyor yani. Hazer rivayetü minel İsrailiyat.
Olabilir. Azahu Suyuti fi Durel Mensur bin nahvi li Ebi Şeyh min hadisi İbn Abbas.
Hadi İbn Abbas radıyallahu anh.
Ha.
Yani İsrail diyen var. Biraz kuvvetli diyenler var.
Hmm.
Yani öyle bir rivayet zaten ruviye, yurva tabirleri de
Meşhur tabi.
Zayıfa dilalet ediyor.
hadisin zayıflığını gösteriyorlar. Temimet, rukiyet. Temimet nuskadır. Rukiye okumak.
Mutlak.
Okumak, üflemek.
Hı.
Okumak, üfürmektir.
Bel.
Ve evhayna ileyhi. Biz ona vahyettik. Qile uhiye ileyhi fissigari. Demin söyledik ya. Yani küçüklükte ona vahyedildi. Kema uhiye ila Yahya ve İsa aleyhisselam. Onlara küçüklükte vahy edildiği gibi Hazreti Yusuf'a da küçüklükte vahy edilmişti. Tabi Hazreti Yahya Yusuf'un küçüklükte onlara vahy gelmesi o da ihtilaflidir. Kesin değildir.
Tabii.
Ve kâne izzâke mudriken. Bir kere demiş hayır. Hazreti Yusuf'a vahyedilirken o vakitte ize zâke, o vakitte mudrikti yani yetişmişti.
Hı hı.
Yani buluğ çağına ulaşmıştı, balıktı, yetişkindi, küçük değildi. Ve evhayna ileyhi la tunebbi'ennehum bi emrihim hâzâ. Ne demek? Ey la tuhaddisenne ihveteke. Bu la tuhaddisenne la tunebbi'enne'den çıkıyor. İhveteke tunebbi'ennehum.
Hı.
Hum'dan çıkar. Demirin merciidir. Bi emrihim bima faalu bike, sana yaptıklarıdır. O emir de budur. Her biri bir yerden çıkıyor. Ama vehum la yeş'urûne enneke Yusufu. Sen onlara bunu söylerken senin Yusuf olduğunu bilmezler. La yeş'urûne enneke Yusufu, enneke Yusufu buraya koydu. İşaret etti ki yeş'urunun mef'ulü mahzuftur. Nedir? Enneke Yusufudur. Enne ismi haberiyle beraber mesler tevilindedir. Yeş'urunun mahzuf mef'uludur.
Niye seni tanımazlar? Sen onların kardeşisin. Diyor li'uluvi şe'nike ve kibriyai sultanike. Li'uluvi şe'nike ve kibriyai sultanike. Senin şe'nin yüceliyor, sen o zaman Maliye Bakanısın. Onlar bunu hiç beklemezler senden. Ve kibriyai sultanike, senin sultanın çok büyük oluyor. O bir de epey zaman araya giriyor.
Evet.
Sen değişiyorsun. Onlar seni bilmezler.
Onlar yaşlanıyorlar, sen değişiyorsun.
Dün Yaşar Hoca Antep'teki görüntülü aradı. Birini bana gösterdi. Tanıyor musun? Baktım tanımadım. Sonra dedi falan kes. Gerçi sonra o dedi ismim Ali, ben bildim. 40 tam baktım. 80'de ayrıldık.
Oo, 45.
45 sene. Eski şeyini düşündüm.
Hatırlayamaz.
Bir burnunu benzettim biraz.
Hatırlayamaz.
<laughs> Ve zalike, bu gerçekten bu oldu mu? Hazreti Yusuf onlara böyle bir şeyler söyledi mi? Onlar onu tanımadılar mı? Evet diyor. Ve zalike, bu olay ennehum, Yusuf'un ihvetleri, kardeşleri, hine dakhalu aleyhi, Yusuf'un yanına gittikleri zaman mumtarine, mumtarin olarak, mumtarin yani taami satın alıcı olarak.
Belki.
Mumtarin ne demek? Yani taami almak için.
Tamam satın alma.
Yani müşterine li taami, taami satın almak için Yusuf'un yanına gittikleri zaman fe'arefehum, Yusuf onları tanıdı. Ama vehum lehu munkirun. Onlar Yusuf'un munkiridirler, yani tanımıyorlar.
Tanımadılar.
Da'a bis suva'i. Yusuf suvai dedi, suvai getirin. Suva böyle su
Su kabı.
Su kabı.
içme kabı, su içme kabı küçük.
Hı hı.
İnâun yeşrebu fîhî.
He, yani bardak hükmündedir böyle kasa.
Hı hı.
Suvai getirin. Feveda'ahu ala yedihi, onu elinin üzerine koydu. Sümme nekarehu, sonra vurdu.
Şeye vurdu değil mi?
Tabi o sua'a vurdu.
Suvaya vurdu.
Fetanne, o da ses çıkardı. Tabi insan hele ya bakır falan ise vursan ses çıkarır. Fakale Yusuf dedi, innehu bu suva le yuhbiruni. Yok, innehu şenhal le yuhbirunu hazel camu. Bu cam bana söylüyor.
Cam demek ki o suva,
İnnahu min fiddatin.
demek ki o suva gümüşten idi.
Evet.
Yani bakır, toprak falan değildi. Dedi bu cam, bu gümüşten olan kap, bu suva bana söylüyor ki ennehu şenhal kâne lekum ahun, sizin bir kardeşiniz varmış. Min ebbikum, babanızdan diye, ananızdan değildi. Yukalu lehu Yusuf, ona Yusuf deniliyor. Ve ennekum elkaytumuhu fi gayâbetil cübbi. Bu kap bana diyor, siz o kardeşinizi kuyunun dibine atmışsın. Ve kultum li ebbihi, siz de onun babasına dediniz ki ekelehu zi'bu, kurt yemiş. Ve bi'tumuhu bisemeni baksin. Halbuki baks çok düşük bir parayla onu satmışsın. Dedi bu kap bana öyle diyor. Oldu.
Evet.
Ve hum la yeş'urun. Diyor ev ikinci bir mana yapıyor. Diyor ev yeteallaku ve hum la yeş'urun bi evhayna. Ve evhayna ileyhi hal hal ve hum la yeş'urun. Demin biz nasıl mana ettik? La tunebbi ennehum bi emrihim haza ve hum la yeş'urun. Biz ona mutaallık yaptık. <coughs> Muhammed Hoca bildin. Sen onlara söylerken onlar o halde seni bilmezler, tanımazlar. Ve yahut da ve evhayna ileyhi, biz Yusuf'a vahyettik, hal hal onlar farkında değildiler. Ev yeteallaku ve hum la yeş'urun bi evhayna. Neye mutalıktır?
Aynen.
Evhayna'ya mutalıktır. Peki mana nasıl gelir? Ey anesnahu bil vahyi. Yani onlar Yusuf'u kuyuya atarken biz vahiy diyor. Yalnızlık ne etmiyordu? His etmiyordu.
Etmiyor.
Korkma.
Ama vehum la yeş'urune zalike, onlar bunun farkında değildiler.
Habersiz.
Bunu bilmiyorlardı. Oldu mu olmadı?
Beli.
Evet.
Tamam. Ve ca'u ebahum işâen. Bunu okuyalım yoksa buradan mı duralım?
Onu da şey yapalım. Ya da.
İşâhe okuyalım yani ki 19'a gidelim.
Hı hı.
İşa vaktinde babalarına geldiler. Hale kevnihim yebkûne. Ne diyorlar? Ağlayarak.
Ağlıyorlar.
Yebkûne vav burada rabıttır. Ve ca'u ebahum işâen.
Niye işa vaktinde geldiler? Niye geç geldiler? Lil istitari, yani kendilerini saklamak, yani kamufle etmek için.
Kamuflaj.
Bir de ve tecessüri alel i'tizari, i'tizara karşı cesaretleri olsun. Yani özür istemeye cesaretleri olsun. Çünkü geç kalmayla babalar der ki gerçekten bunlar bir sıkıntı yaşamışlar.
Aradılar, bakmışlar, şundan da bu olur.
Aradılar, bakmışlar, üzülmüşler, ondan gecikmişler.
Tabii.
Yani kendine bir özür bulma amacıyla, zemin hazırlama amacıyla geç gelmişler.
Tabii.
Lil istari ve tecessürü alel i'tizari. Yebkune, yebbeka, yebki. Aslında yebkiyune.
Bekayı yebkiyun.
Yebkiyune. Yan demesini kafa verdik, hasbettik yebkune oldu. Bu yebkune cümlesi halun, halun, hal olur. Fiil mudari hal olursa rabıt vav da gelebilir, demir de gelebilir, ikisi de gelebilir. Hiçbir zayıflık da yok. Yani vav mu geldi, demir mi geldi, bunun gelmesi zayıftır. Yok, öyle bir şey yok. Madide var, mudaride rabıt ne olursa olur. Vav da olabilir, demir de olabilir, ikisi de olabilirler. Anil A'meş. A'meş diyor huvel imam Şeyhül İslam Süleyman bin Mihran Ebu Muhammed el-Esedi el-A'meş el-Hafiz el-Sike el-Abid.
Esedi el-A'meş.
Ne diyor? Diyor la tusaddik bakiyeten ba'de ihveti Yusuf. Yusuf'un kardeşlerinden sonra sen ağlayanları tesdik etme. Bakiyeten yani cemaaten bakiyeten. Yani Yusuf'un kardeşleri bu kadar ağladılar, sızladılar, kardeşimiz kurt yedi diyorlardı ya. Yalan yerde bunu yaptılar. Artık bu olaydan sonra la tusaddik bakiyeten ba'de ihveti Yusuf. Yusuf'un ihvetlerinden sonra, bu olaylarından sonra artık sen ne etme? Sen bakiyetleri tesdik etme, yani inanma.
İnanma.
Şeyde çok ağlıyordu ya Fethi. Çok ağlıyordu.
Bu İranlar da çok ağlıyorlar.
Onlardan böyle ki ya ben Adel bir kadını gördüm de dedim kendime utandım şeyde.
Yok, o eğitimli.
Haçta gördüm bir ağlıyor ama böyle göreceksin o yaşta.
Ben bir ara Şam'a gittik. Hazreti Hüseyin radıyallahu anh'ın hani kafasını koyduğu bir yer var. Biz oradayken böyle 15-20 tane kadın geldi. Geldiler böyle dizildiler.
O biri dedi tamam. Tamam deyince başladılar.
Allah.
Ağladılar. Ben de durdum seyrettim. Ama nasıl ağlıyorlar böyle gözyaşı döküyorlar. Sonra baktım biri bes dedi. Bes yani yeter.
Yeter.
Bes deyince bir baktım aniden kestiler.
Ha, eğitimli onlar.
Demek ki öyle bir alışkanlık.
Ama şeydeki eğitimli değildi. O Kabe'ye bakıyordu hep. Bakıp bakıp ağlıyordu yani.
Ağlamaya alışmışlar. Belki öyle de sözler yapmayalım.
Neyse ben öyle düşündüm yine. Önceki gibi düşündüğüm gibi düşündüm.
Sen önceki gibi düşün.
Kendimden utandım yani.
La tusaddik bakiyeten yahtemilu veya yuhtemel en yekune la tusaddik bil bina'i lil fa'ili ve la lin nehi ve bakiyeten mef'uluhu. Ey la tusaddik ente bakiyeten. O bizim söylediğimizin mana. Ve en yekune bil bina lil mef'uli ve la lin nefi ve bakiyeten fa'ili. La tusaddaku bakiyetun ba'de ihveti Yusuf. Yusuf'un ihvetlerinden sonra herhangi bir bakiye tesdik edilmiyor. Tesdik
Edilmiyor.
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 Min
O şekilde de man edilir.
nasihat veriyor değil mi? Yani bir bilgi.
He diyor ya, yani sana diyor sen inanma veyahut da inanılmaz.
İnanma, inanma diyor. Ama güzel bir tespit yani.
Felemma semi'a savtehum, hani onlar 10 kişidirler, hepsi birden ağlayınca kapıya eve yaklaşınca Hazreti Yakup onların sesini işitince fezi'en korktu.
Hı?
Zaten korkuyla göndermişti. Ve kâle mallekum ya beniyye.
Bu neyi?
Beniyye cemedir.
Beni iyi.
Buneyye müfrettir.
Bəli.
Ya beniyye. Ey oğullarım ne oldu size? Hele sabekum fi ganemikum şeyun. Ganeminize size bir şey sabit etti. Yani hayvanlarınıza bir telef, bir ziyan mı geldi? Galullah hayvanlarımızda bir sıkıntı yok. Kâle femâ bâlukum. Ne oldu size? Ve eyne Yusuf? Yusuf nerede? İşte kalu ya ebana zehebna ilahiri. Babalarına bu şekil cevap verdiler. Burada duralım. Yarın da 19'a kadar. Bakalım Hazreti Yakup'a cevapları ne olur ve Hazreti Yakup'un tepkisi
Ne?
Ne o?
ne olur? Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummiyyi ve ala alihi ve sahbihi ve